Arkadaşlar merhabalar. Galatasaray Alanya maçındayız. Sence maçta neler olacak?
Ya ben Alanya'nın çok bir varlık göstereceğini düşünmüyorum. Galatasaray'da da rotasyon var. Keremler oynamıyor. Onun haricinde Mertens 11'de. Ndombele 11'de. Barış da 11'de. Yani komple yedek çıksa da Alanya'yı yenerler. Yani 3-0, 4-0, belki 5-0 biter. Sen şimdi kesin Alanya tutarsın. Kesin kazanırlar dersin.
Alanya'yı tutacağım da ligde kimi tutarsam kaybediyor.
<laughs>
<laughs> Kesin ben Alanya'yı tutuyorum diye kaybederler.
Fatih Tekke zaten maç başında açıklama yaptı işte oyunu soğutacağız gibisinden. Büyük ihtimal geriye yaslanacaklardır ve oyunu soğutacaklardır. Ama ben Galatasaray'ın uzaktan şutlarla falan oyun çözeceğini düşünüyorum. Bakalım maçtayız.
Maçtayız. İffet.
Zaha'ya baksana ya. Abi ne yapıyorsun sen Zaha? Hadi Icardi! Lan ya. Offside. Zaha bu akşam şov yapacak herhalde ya. <laughs> Çok güzel geçti değil mi?
Alanya hadi ya.
Çok güzel geçti ama değil mi? Baksana şuraya. İkisi de uyudu ya. Icardi de bugün atsın artık ya.
Ama Alanya şey oynuyor yani çok donuk oynuyor ya.
3 maçtır atamıyor. Güçsüzler bir de ya.
Ya illaki güçsüzdür. Evet. Ama donuk oynuyor.
Neyse bu akşam atacağız yeni. <laughs> Bu akşam Icardi siftah yapacak. Reis.
Alanya birkaç kere gelse geldiğinde gol atsa mesela. Zaha nasıl bir adamsın sen ya?
Oturdu ya yavaştan.
Zaha nasıl bir oynayışlar bir şeyler.
Çok iyi. Lan! Lan şans anına bak ya. Orada düşse var ya sarı kart alır da. Çok iyiydi ya.
Icardi değişik şeyler deniyor.
Gol. Zaha hadi bunu at bari.
Zaha ikinciyi de seyirciye. Mertens ne zaman orta açtı da siz gol attınız ya?
Orta güzeldi de kimse yoktu orada.
Ya yok ya, Mertens ne zaman orta açmış?
Yapma yapma.
Alanya açıldı dedikten sonra.
Oh be.
Oo.
Mertens'in golü var bugün.
Mertens kötü dedik.
<laughs>
Mertens neler deniyorsun?
Ne güzel vurmuş ya.
Gelişine vurdu.
Üzerine gitmiş ama.
Alanyaspor geliyor. Oo, Alanya neler yapıyor böyle? Aa. Nasıl dokunamadın ya? Sen git biraz daha git. <laughs> En azından pozisyon oluyor.
Oğlum gol müydük ya? Orta sahaya geçmişler mi?
Yok ya, dokunsaydı şeydi aslında bir şeyler vardı.
Orta sahaya geçiyorlar mı?
Bak şimdi Galatasaray iki tane peş peşe atacak, bak gör. Mertens ya alın şunu. Bak alırsanız şu Mertens'in yerine başka birisini şu an. Bak peş peşe gol atacaksınız, bak gör.
Ya saçma ama Mertens iyi şu anda ya. Kazım'la Barış sırıtıyor şu anda.
Şu an Kazım'a çok top gitmiyor ki. Barış nereye sırıtıyor? Adam her geleni şey yapıyor ya. Kaleyi deniyor.
Çok güzel çek. Mertens çek. Gol Icardi!
Icardi ya.
Attı. Dedik ya atacak diye. Bugün Icardi'den gol beklemiyor muyduk?
Hayır ben Mertens'e kötü demiştim bir de.
<laughs> Sana dedim o at.
<laughs> Orada ya. Asist yaptı adam ya.
Bir tane de gol atar bugün. Şşş.
Ya Alanya en azından ilk yarı dayanmanızı bekliyordum. Bu ne ya? Söylen.
Kim attı ya golü? <laughs> Kim attı ya golü?
Neyse kendi sahanızda da yenilmeyin bir zahmet.
Kim attı ya golü? Kim? Icardi mi?
O nasıl o kadar ışık hızında dokunabiliyor topa ya?
<laughs>
Baksana şuna. Ha, tak diye bu. Yani topa şey böyle hani kramponu değmiş.
Tamam tamam yeter. Yeter.
<laughs> Kramponu değmiş sadece. Vurmamış yani. <laughs>
Hayatım susar mısın? Şarkıyı dinleyelim.
Susarım tabii.
<laughs> Ne oldu ya? Hani Alanya yenecekti?
Üzüldüm.
Hı?
Ya işte bak ben bu ligde ne dersem tersi oluyor ya.
Tamam tamam. <laughs>
<laughs> Alanya yenecek diyorum, siz yeniyorsunuz. Ama Alanya şimdi berabere yapar, siz bir puan alırsınız.
Oy Zaha hayal etmişsin ya. Ver. Evet Barış. Ata harca hadi bakayım hadi. Barış ya. <laughs> Barış ya. <laughs> Zaha'nın hareketi çok güzeldi yalnız. Sasha'ya verse daha iyiydi ya. İçinden geçti adamların. <laughs> Mertens! Mertens kötüydü ya.
Aa.
Mertens kötüydü değil mi? Ne gol attı lan adam. <laughs>
Harbiden çok güzel attı. <laughs> Ama yani ben Mertens'i çok kötü diyordum.
Bir gol bir asist yaptı.
Neyse oraları kes kes.
<laughs> Oraları keserim ha, görürsün kesmeyi. <laughs>
<laughs> Adama kötü kötü dedim, gol attı ya.
Mertens iyi diyorum sana.
Harbiden ligde ne dersem tersi çıkıyor.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi atmış ya. Bir daha kötü desen adama. <laughs> Bir şey deneyeceğiz. Çok iyi olmuş ya. Kaleci de elini uzatsa alıyor muymuş ya?
Hayır ya, nereye alıyordu?
Ne yapıyor kaleci?
<laughs> Ne yapıyor?
Yani şöyle elini kaldırmıyor da böyle
Dengesini kaybetti herhalde.
sanki havuzda ters takla atıyormuş gibi.
Dengesini kaybetti galiba.
Sonuçta Mertens. Bir tane daha atar rahat ol.
Mertens çok ilginç bir gol attın ya.
<laughs> Ya hemen yemeyin lan. Hemen yemeyin.
Ya vallahi aşkına Alanya gol atacak gibi mi duruyor sence?
Öyle dedin ya şimdi onlar gol atar ya. Lütfen susar mısın? <laughs> Bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Orta hakem sakatlandı ne olur.
Orta hakem derken sahanın içindeki mi?
Evet. Merkez hakem yani o hakem yöneten.
Yan hakemlerden birisi dahil olur.
Dördüncü hakem.
Yedek hakem mi var?
Dördüncü hakem bu teknik direktörlerin yanında duruyor.
E bunu söylemiştin sen bana.
Bak şurada duruyor. Mavili gördün mü?
Bitti maç diyor. <laughs> Devam edin.
Yani hakem harici kimse anlamadı biliyor musun? Faul mü verdi, ilk yarı mı bitirdi?
Ha, evet.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarıda Alanya yani bildiğimiz gibi defans yapacak dedik. Kontrataklarla belki zorlarlar. Ama oyun ağırlaştıracaklarını söylemiştik. Çünkü Fatih Tekke öyle bir açıklama yapmıştı. Gol olunca da açıldılar. Mertens çok iyi, Zaha çok iyi. Onun haricinde sırıtan bir Barış Alper var. Bir de biraz Kazımcan var. İkinci yarı ne olur sence? Çevirir mi Alanya? <laughs> Hani yenecek diyordun ya.
Alanya'ya top atsanız adamlar bir şey yapacak da. Atmıyorsunuz ki.
İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar ikinci yarıdayız. Alanya bence <laughs> 2 gol atacak diyeceğim de.
Çok umutlu değilim ha. İkinci yarıdayız arkadaşlar. Yani büyük ihtimal 2 gol daha atarız ya. Bakalım. Icardi! Ben gol dedim var ya.
Gol.
Kaleci yattı ya bak şurada. Gol dedim de defansa çarpmış. Hadi Mertens.
<laughs> Adama kötü diye diye şey yaptı ya.
Kötüsün ya bugün. Mertens şov yapıyor. Adam şov yapıyor şu anda. Oğlum Kazım ya. Hadi dur düşür.
Heyecanlanmadım bile.
Kazım'ı görüyor musun? Kazım 5 adım öndeydi, adam arkadan geldi yetişti ya. Geçti yani. Bak şimdi Kazım'a bak. Nereye koşuyorsun acaba? Nereye?
Topa koşuyor. Aha bak.
<laughs> Dedim ya sana.
Orta hakeme sıkıntı olunca ne oluyor? Aa, aa! <laughs> Hakem değişikliği. <laughs> Aa.
Ben harbi ilk yarıda sordum ya sana.
Hmm.
Dedim ya sana hakem değişir mi diye. Aa, hakem değişti. <laughs>
<laughs> Tam bu anı sormuştum bana.
Demek ki içime doğmuş yani. Binde bir olur ha bu olay. Şimdi şey yazacaklar. Galatasaray'da oyuncu değişti. <laughs> Çok güzel pas. Çek. Barış çek. Saşa at.
Saşa.
Lan gol. Lan kaleci ya.
Sen de her şeye gol.
Çok tehlikeli pozisyonda.
Saşa çok iyiydin ya.
Güzel bir orta aç lan. Bir kere güzel bir orta aç. Gol! Gol be! Mertens! <laughs>
Yine mi Mertens? <laughs> Arkadaş ya. <laughs>
Sen adama yine kötü dedin. Yine, bak dedim ya sana 2 gol atar diye.
Ne dersem şu an tersini yapıyorsunuz ya. <laughs> Neyse Kazım'a kötü dedim, Allah'tan o hala kötü. <laughs>
<laughs> Ama ortayı Kazım açıyor. Bu sefer asisti Icardi yapıyor. Golü Mertens atıyor.
Aa bak Kazım da orta açmış.
<laughs>
O da kafa, o da. Bütün oyunculardan geçmiş.
Mertens!
Golünüzde katkım olduğunu düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Kime kötü dediysen adam şov yaptı ya.
Özellikle Mertens'e bugün çok kötü dedim. Bu ne biçim orta açıyor falan. Adam direkt gol atıyor. <laughs> Ortaları geçti artık.
<laughs> Bugün çok iyi ama Mertens.
<laughs>
<laughs> Nereye istediği gibi. Ben şu topa bakayım geleyim. <laughs> Camdan dışarı çıktı herhalde.
Nereye atıyorsun ya? <laughs>
Barış be. Mbappe misin ya kardeşim? Dışarıya ver. Zaha.
Gol. Aa.
Ne oldu? Zaha diyor, top bekliyor.
Top.
<laughs> Top nereye gittiğini anlamadık.
<laughs> Top havada kaldı.
Eyvah eyvah. O adama üzülüyorum ya. Yapıştır! Zaha!
Dedim Zaha iki kere seyirciye atıyor.
İki kere denedi. <laughs> Üçüncüsünde atar.
Siz beşi de atarsınız ya. Duyamadım diyor. Duyamadım, bir daha söyleyin diyor.
<laughs> Vururken gol olduğu belliydi yani. Ama ben o birebir de kaldılar ya, ben oyuncuya üzüldüm yani. Belli yani, o geçeceği çok belli yani. Baksana adam geri koşuyor ama yapacağı hiçbir şey yok yani. Nasıl müdahale etsen geçecek seni yine. Çok güzel ya, vurmuş.
Kaleci de hiçbir şey yapamaz. O göremedi işte topu. Wilfred Zaha.
Adamın gelişe bak ya.
Çok güçlü, fizikli bir adam yani.
Ya topla gelişi bile şey.
Çok iyi ya. Ya şuna ne yapsın kaleci ya? Hiçbir şey yapamaz ki.
Ya beşinciyi de Torreira atsın. <laughs> Gelir çünkü oraya.
<laughs> Torreira.
Oraya gelir çünkü o.
<laughs> Gol. Ya Kerem artık at ya Kerem ya. Bomboş ya. Önün bomboş ya. Gol orucu mu tutuyor acaba?
<laughs> Bozmak istemiyorum.
<laughs> Icardi bozdu da. Evet.
Çok etkili geldi Alanya.
<laughs> Arkadaşlar maç bitti. 4-0 bitti. Yani maç başında da söyledik. Galatasaray'ın çok zorlanacağını düşünmüyorduk. Alanya çünkü çok kötü. Yani kalite farkı çok bariz belliydi. Sen Galatasaray Alanya tutuyordun ama.
Evet ya, ben tuttuğum için böyle oluyor. <laughs>
Yani maç başında da söyledik arkadaşlar. Hani Alanya çok bir varlık göstereceğini düşünmüyordum. Yedekler de çıktı zaten. 3 tane 4 tane rotasyon vardı. Manchester maçı var hafta sonu, hafta içi. Bakalım inşallah yeneriz ve yendiğimiz zaman da gruptan çıkıyoruz. Ben yeneceğimizi de düşünüyorum.
Bir sonraki maç Galatasaray'ı tutacağım. <laughs>
<laughs> Aman sen Manchester'da da belki yeneriz ya. <laughs>
Yok, bu Süper Lig'de.
Yarın Beşiktaş'ın maçı var, bir de Fener'in maçı var. O maçlarda görüşürüz arkadaşlar. Sana bırakıyorum.
Arkadaşlar bu tarz içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek verebilirsiniz. Ayrıca yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. Başka maçlarda görüşmek üzere.